Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taşıtları tanıtacağım. Oo, bu damperli kamyon.
Ben damperli kamyon. Hafriyat, kum ve kaya gibi zor ve ağır yükleri taşırım. Gerektiğinde kasamı kaldırıp yükümü boşaltırım. İnşaat sektörünün en önemli aracıyım. Trafik ışıklarına da mutlaka uyarım.
Bakın arkadaşlar, bu bir kepçe.
Uzun kollu kepçeyim ben. İnşaatların, yolların, barajların vazgeçilmez aracıyım. Kolumun ucundaki keskin dişli kepçe yardımıyla kazamayacağım toprak yoktur. Mühendislerin işini çok kolaylaştırırım. Mahallenizde çalışırken bana çok yaklaşmayın. Görmeden size zarar verebilirim.
Acaba bu ne sesi? Aa, bu tren.
Çuf çuf çuf, tren geliyor. Uzun yollardan yolcuları sevdiklerine kavuşturan, ağır yükleri hedefine ulaştıran benim. Ben buharlı trenim. Hızım biraz düşük ama dağları, ovaları benimle gezmek kadar eğlenceli bir şey yoktur. Bazı hızlı arkadaşlarım da var ama benim tadım başka.
Aa, bakın çocuklar gidiyor. Hangi taşıt olduğunu söylüyorum.
Ben öğrenci servisi.
Okul otobüsü.
Çocukları dikkatli bir şekilde okul ve ev arasında taşırım. Tüm trafik kurallarına harfiyen uyarım. Benim yolcularım çok önemli, çok.
Hırsız mı gördüm? Hemen polisi arıyorum. Bakın polis geldi.
Dadi dadi dadi. Kanun kaçaklarının korkulu rüyası mavi polis arabası geliyor. Toplum ve trafiğin güvenliği için gece gündüz yollardayım. Hiçbir suçlu adaletin pençesinden kurtulamaz. Ne? Bir suçlu gördüm sanki. Hemen yakalıyorum onu. Dadi dadi dadi.
Oo, uçak.
Selam millet. Dünyanın öbür ucuna hızlıca gitmek isteyen var mı? Sizi güvenle uzaklara uçuran bir araç benim, uçak. Bazı arkadaşlarım pervaneli, bazıları benim gibi jet motorlu. Dünyanın en hızlı aracıyım ben. Yüzlerce yolcu, tonlarca yük taşıyabilirim. Uçmaktan korkan var mı yoksa aranızda?
Oo, motosiklet.
Vum, vum, vum. Ben motosikletim. Dünyanın en özgür, en kıvrak, en hızlı araçlarından biriyim. Otomobiller trafikte sıkıştığında bana mısın demem. Aralarından süzüle süzüle ilerlerim. Sürücülerim rüzgarı hissettikçe uçuyormuş hissine kapılır. Ancak siz siz olun. Kasksız binmeyin çocuklar, eme.
Bakın arkadaşlar, gemi.
Gemi geliyor gemi, ya leli ya leli. Denizlerin üstünde süzüle süzüle ilerlerim. Bana gemi derler. Diğer araçlara göre daha yavaşım ama taşıdığım yük ve insan kapasitesine başka hiçbir araç ulaşamaz. Dev dalgaları yara yara ilerlerim korkusuz kaptanlarla.
Bakın arkadaşlar, yukarıda bir helikopter var.
Pır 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 pır. İstediği yere uçan, istediği yere konan helikopter geldi. Hızım uçağa göre biraz düşüktür ama insanlar beni o kadar çok iş için kullanır ki şaşarsınız. Kafamın üstündeki pervane dikey iniş kalkış yapmamı sağlar. Bu sayede binaların çatısına bile konabilirim. Helikopter pilotları çok şanslı olmalı değil mi?
Bir yerde yangın mı var? Hemen itfaiyeyi çağırıyorum.
Dadi dadi.
Bakın geldi.
Çekilin yoldan. Geliyor kaptan. Yangın mı var? Nerede? Bulayım da o alevlere gününü göstereyim. Uzun hortumumla suyu bir sıktım mı kaçacak delik arar o ateşler. Merdivenim onlarca metre yükseğe çıkar ve orada mahsur kalan insanları kurtarır. Çok önemliyim ben, çok.
Arkadaşlar bakın, ambulans.
Ben hızlı ambulans. Hasta ve kazazedeleri en kısa zamanda hastaneye taşırım. Çakarım ve sirenim çok havalı. Trafikte herkes bana yol verir.
Acaba bu gözlüklü balık mı? Bir düşüneyim. Aa, bu denizaltı tabii ki de.
Denizlerin altında sessiz ve derinden ilerleyen araca denizaltı denir. İnsanlar savaşmak için icat etmiş olsa da şimdilerde denizlerin derinliklerini keşfetmek için kullanıyorlar beni. Hiç görmedikleri bu yerleri kameraya çekip insanlara gösteriyorlar. Ben olmasam insanlar 30 metrenin altına inemezdi. O kadar önemliyim yani.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.